Bir anlığına insanlık tarihinin en büyük imparatorluğunun hükümdarı olduğunuzu hayal edin. Gücünüz Büyük Okyanus'tan Akdeniz'e kadar uzanıyor. Tüm halklar adınızı duyduğunda titriyor. Altın ve şöhrete doymuş durumdasınız. Mutlak gücün zirvesine ulaştığınızı düşünüyorsunuz. Ama işte sorun. Size karşı sessizce ve acımasızca komplo kuran kendi organizmanız. Şimdi sizlerle bir yolculuğa çıkacağız. Ama mekansal değil, zamansal bir yolculuk. Bir kıtanın geleceğini rastgele bir ateşin belirleyebildiği, bir kase şarabın içindeki zehrin 10.000 atlıdan daha etkili olduğu bir döneme gideceğiz. En kaçınılmaz ve kişisel olan, yani hayattayken dünyanın efendisi olduğuna inananların nasıl bu dünyadan göçtüklerinden bahsedeceğiz. Peki asıl soru, bu neden önemli? Çünkü o dönemlerde bir hükümdarın ölümü sadece kişisel bir trajedi değildi. Bu, devasa bir askeri makinenin, sadece bir kişinin iradesiyle bir arada duran bu yapının bir anda parçalara ayrılabildiği ve bilinen dünyanın yarısını iç savaş kaosuna sürükleyebildiği bir narin andı. Bir hanın ölümü stratejik ölçekte bir olaydı. Milyonların kaderinin bağlı olduğu bir dönüm noktasıydı. Bazılarını klasik kaderin kılıcı yakalarken, diğerlerini yakın çevresinin kurnazlığı, üçüncüleri ise hayatları kadar epik ve absürt olan koşulların kurbanı oldu. Nasıl olduğunu anlamaya hazır mısınız? Hadi gidelim. Daha doğrusu dört nala gidelim. Sonuçta Moğollardan bahsediyoruz.
Cengiz Han'ın ölümü, Büyük Moğol İmparatorluğu'nun en büyük gizemi. Ölüm tarihi ve yeri 18 Ağustos 1227, Qingshui ili. Düşünün, 1227 yılı. Bilinen dünya, Moğol tümenlerinin atnanları altında titriyor. Cengiz Han sadece bir komutan değil, Avrasya'nın haritasını yeniden çizen, yaşayan bir tanrı. Hayatı, zaferlerle dolu açık bir kitap. Ama ölümü en büyük tarihi bir dedektiflik hikayesi. En yakınları tarafından sıkı sıkıya gizlenmeye çalışılan bir olay. Tıpkı bir suç mahallini örtbas etmeye çalışan gizli ajanlar gibi. Olay yeri belli. Tangut Krallığı'nın başkenti Zhongxing kuşatması. Tarih belli, Ağustos 1227. Peki ya imparatorluk çadırının duvarları ardında neler oldu? Tarihçilerin kadim bir şifreyi çözmeye çalışır gibi cevabını aradığı en büyük soru bu. Versiyon 1. Görünmez düşman. Modern bilimin ışığında en olası senaryo basit ve bu yüzden dehşet verici olanı: bir hastalık. Yeni bir silah veya bir komplo değil, belki hıyarcıklı veba ya da başka bir ani enfeksiyon. Han'ın ölümünden sadece bir hafta önce yüksek ateş çektiğine dair kayıtlar var.
Düşünün, tarihin en büyük fatihi bir kılıç darbesiyle değil, bir mikrop yüzünden öldü. Kaderin bir ironisi mi? Yoksa Orta Çağ savaşlarının sağlıksız koşullarındaki onlarca yıllık seferlerin kaçınılmaz bedeli mi? Versiyon 2. Savaş yarası. Daha kahramanca ama kanıtlanması daha zor bir hikaye. Savaşta ölüm. Belki de Tangutlar veya Çin birlikleriyle bir çatışma sırasında Cengiz Han o ölümcül yarayı aldı. Bir savaşçı için layık bir son olurdu ama en yakın noyanları ve oğulları bunu neden her yerde haykırmadı? Aksine izleri sildiler. Neyi saklıyorlardı? Belki de olaylar o kadar da şanlı değildi. Versiyon 3. Absürt bir kaza. Attan düşme, popüler ama en tartışmalı efsanelerden biri. Bir göçebe için bu büyük bir utanç kaynağı olurdu. Onu sayısız muharebeden sağ salim çıkaran kendi atı yüzünden ölmek. Hollywood için kötü bir senaryo gibi duruyor ama işte büyük bir insanı küçük düşürmek için halk arasında tam da bu tür absürt hikayeler doğar. Versiyon 4. Sansasyonel bir efsane. Ve işte en sansasyonel, en çok anlatılan hikaye. İlk gecede Tangut Prensesi'nin intikamı. Hanı hadım etmesi ya da bıçaklaması. Tarihçiler bunun tamamen bir efsane olduğunu konusunda hemfikir. Dünyanın yarısının hükümdarının güvenlik seviyesini bir düşünün. Bu bir devlet başkanının göreve başlama töreninde davetli bir model tarafından öldürüldüğünü varsaymak gibi bir şey. Mükemmel bir dedikodu, sıfır inandırıcılık. Peki gerçek ne? Büyük ihtimalle asla bilemeyeceğiz. Ve asıl dahiliye olan da bu. Onun haleflerinin müthiş bir hamlesi. Cengiz Han'ın ölümü Pentagon'un planlarından daha iyi saklandı. Düşmanlar zafer çığlıkları atamadı. Tebaa isyan çıkaramadı ve varisler imparatorluğu sessizce paylaştı. Hala aranan mezarının yeri bile bu gizleme operasyonunun doğrudan bir devamı. O bir yatakta yaşlı bir adam olarak ölmedi. Geride sadece soru işaretleri bırakarak bir gerilim filmindeki ana karakter gibi yok oldu. Ve bu gizem onu daha da büyüttü. Bir insan olmaktan çıkıp efsaneye dönüştü.
Toluy'un ölümü, imparatorluğun gerektirdiği bir fedakarlık. Ölüm tarihi ve yeri 1232 Yanjing, modern Pekin, Çin. Hiç hastalığı üstüne almak deyimini duydunuz mu? Günümüzde bu, şefkati gösteren metaforik güzel bir ifade olarak kullanılır. Ama 13. yüzyıl Moğol bozkırlarında bu tam anlamıyla ölümcül bir ritüeldi. Ve bu hikayenin baş kahramanı Cengiz Han'ın en küçük oğlu, parlak bir komutan ve imparatorluğun naibi olan Toluy'dan başkası değildi.
Durumu bir hayal edin, yıl 1232. Moğolların yeni seçilmiş hükümdarı Büyük Han Ögedey ağır hasta. Hekimler çaresiz. İşin içine şamanlar giriyor. O zamanın ruhlarla iletişim kuran başlıca uzmanları. Teşhisleri iç açıcı değil. Hastalık ruhlar tarafından gönderilmiş ve hanın ruhunu geri almak için bir fedakarlık gerekiyor. Sıradan bir fedakarlık değil, denk bir fedakarlık. Onun yakın çevresinden hastalığı gönüllü olarak üstlenecek biri lazım. Bu gönüllü küçük kardeşi Toluy oldu. Bu bir çaresizlik hamlesi değil, soğuk, hesaplı bir politik ve manevi zorunluluk eylemiydi. Ögedey olmadan yeni toparlanmaya başlayan devlet hemen kardeş kavgaları bataklığına tekrar sürüklenebilirdi. İmparatorluğun naibi olarak yönetmiş olan Toluy bunu herkesten iyi anlıyordu. Ritüel ürpertici ve basitti. Şamanlar, hanın hastalığıyla yüklü bir tür zehirli kokteyl olan özel tılsımlı bir su hazırladılar. Toluy bardağı aldı, ruhlara kardeşinin hayatı yerine kendi canını almaları için yalvararak içti. Ve işe yaradı. Ögedey iyileşmeye başladı. Ama Toluy neredeyse hemen rahatsızlanmaya başladı. Hanın ordugahından ayrıldı ancak yolda durumu aniden kötüleşti. 1232 sonbaharında gezegendeki en etkili insanlardan biri artık yoktu. İmparatora yönelmiş darbeyi üzerine alarak yolda hayatını kaybetti. Bu ölüm basit bir talih kazası değildi. Bu, sınırsız sadakat, demir gibi politik irade ve geleneklere derin bir inancın mükemmel bir fırtınasıydı. Toluy, zayıf veya kandırılmış biri değildi. O bir pragmatistti. Tahtın istikrarını garanti altına almak ve babasının mirasını korumak için kendini feda etti. Onu en yüksek saygıyla Cengiz Han'ın yanı başına kutsal Burhan Haldun Vadisi'ne defnettiler ve adı tabu haline geldi. Kişiyi neredeyse bir tanrısal varlığa dönüştüren en yüce saygı biçimi.
Ögedey'in ölümü, bir içki partisi, imparatorluğu bir kriz uçurumuna nasıl sürükledi? Ölüm tarihi ve yeri 11 Aralık 1241, Karakurum, Moğolistan. Düşünün, insanlık tarihinin en büyük imparatorluğunun hükümdarısınız. Ordularınız Çin'den İran'a kadar kadim krallıkları yerle bir etti. Hiçbir şeyin sizi durduramayacağını düşünürdünüz. Ama gezegendeki en güçlü insanın kişisel bir düşmanı var ve bu düşmanın ta kendisi. Cengiz Han'ın üçüncü oğlu ve halefi Ögedey için bu düşman kendi zayıflığıydı. Şaraba olan dizginlenemez tutkusu. Kaynaklar yavaş bir kendi kendini yok etme tablosu çiziyor. Fars tarihçi Reşidüddin Hamedani, Han'ın modern araştırmacıların alkolizmle ilişkilendirdiği ağır bir hastalıktan mustarip olduğunu ayrıntılarıyla anlatıyor. Belirtiler, muhtemelen delirium tremens, yani alkol yoksunluğunun neden olduğu titreme veya şiddetli bir zehirlenme, Moğollar tarafından toprak ve su ruhlarının gazabına bağlanıyordu.
Şamanlar hastalıkla, ritüeller ve kurbanlarla savaşmaya çalıştı. Ama onların büyüsü sistematik bir vücut zehirlenmesine karşı güçsüzdü. Ögedey bile sorunun farkındaydı. Bağımlılığını yenemediği ana zayıflığı olarak tanımlıyordu. Ve 1241 yılının Aralık ayı geldi. Han'ın durumu kritik. Hekimler istirahatte ve tedavide ısrar ediyor. Ama sonunun yaklaştığını hisseden güçlü hükümdar ne yapar? Odalarına kapanık yerine en ekstrem olanı tercih eder. Kış ortasında ava çıkar. Ardından da gece devasa bir içki partisi düzenler. Bu kader akşamında ona eşlik eden bir noyan veya akraba değil, Müslüman bir mültezim yani vergi tahsildarı olan Abdurrahman'dır. Kaderin ironisi. En büyük Moğol hanı hayatının son saatlerini imparatorluğun gelirlerini hesaplayan bir finansçıyla geçirir. 11 Aralık'ın şafağında 55 yaşındaki Ögedey ölüydü. Doğrudan nedeni onu uzun süren hastalık mücadelesinde son noktayı koyan akıl almaz ölçekte bir içki alemiydi. Ama hikaye burada bitmiyor. Sadece daha kanlı yeni bir evreye geçiyor. Han'ın ölümü kişisel bir trajedi değil, bir siyasi krizin tetikleyicisi oldu. Ögedey, varisi olarak torunu Şiramun'u atamıştı ama Han'ın dul eşi Töregene Hatun ve oğullarının başka planları vardı. Onlar, Batı seferini tamamlayıp henüz dönmemiş olan büyük oğlu Güyük'ü desteklediler. Moğol hanedanının kaderini belirleyecek o iktidar mücadelesi başladı. Kurucularının demir iradesiyle ayakta duran imparatorluk, ilk kez iç çekişmeler nedeniyle derinden sarsıldı. Elbette sonradan zehirlenme söylentileri yayılacaktı. Böyle bir ortamda entrikalar eksik olmazdı. Ama sağlam kanıtlar yok. Zehir iddialarından çok daha korkunç olan basit bir gerçek vardı. Büyük Han kendi zaafının kurbanı olmuştu. Avdan sonraki sarhoş bir gecenin ardından gelen ölümü, Moğol İmparatorluğunu bir iç savaş kaosuna sürükleyerek tarihin seyrini sonsuza dek değiştirmişti.
Güyük Han'ın ölümü, imparatorluğun kalbindeki esrar. Ölüm tarihi ve yeri, Nisan 1248, Kuma, Sengir. İmparatorluğun tarihi bir satranç oyunu olsaydı, Güyük Han'ın ölümü tüm kombinasyonları bozan ve tahtayı deviren ani, belirleyici bir hamle olurdu. Bir yıldan biraz fazla süren saltanatı, bir yükseliş değil, alev aldığı kadar hızla sönen kısa bir parlama oldu. 1248 yılına gelindiğinde Güyük sadece Maveraünnehir'in eşiğine ulaşmışken aniden geri döner. Resmi sebep, kötüleşen sağlık durumu. Vücudu her zaman zayıf ancak ruhu dimdik olan han, çareyi iklim değişikliğinde arıyordu. Kışlak yerinden, hava ısınıyor ve oradaki su onun hastalığının tedavisi için daha uygun gerekçesiyle ayrıldı. Bu sıradan bir yer değişikliği değil, neredeyse bir umut kortejiydi. Yolda Güyük, cömertçe hediyeler, balış ve elbiseler dağıtarak belki de lütuf yoluyla gökyüzünün ve tebaasının desteğini sağlamaya çalışıyordu.
Ancak cömertliği sönen bir kandildeki son bir yağ patlamasına benziyordu. Ve kandil söndü. Ölüm onu, başlıca rakibi Batu'ya doğru daha fazla ilerlemesine izin vermeden Semerkant civarlarında yakaladı. Yaklaşık 42 yaşındaydı. Peki sebep neydi? Resmi vakayanameler koro halinde doğal bir hastalıktan, zayıf bünye, yılların sıkıntıları, sefer hayatının zorluklarıyla ağırlaşan rahatsızlıklardan bahseder. Ancak çadır ve saray koridorlarında anında başka, fısıltıyla yayılan bir versiyon doğdu. Zehir. Baş şüpheli, Güyük'ün açık bir iç savaşın eşiğinde olduğu uzlaşmaz düşmanı Batu olarak görünüyordu. Onların çekişmesi sadece kişisel bir düşmanlık değil, İmparatorluğun ruhu için bir savaş. Karakorum ve Cuci Ulusu, yani Altın Orda olmak üzere iki güç merkezinin çarpışmasıydı. Güyük'ün ölümü bu savaşı önledi ancak entrikayı durduramadı. Komplo belki de daha derindi. Reşidüddin gibi bazı kaynaklar, Büyük Han Ögeday'ın yani babasının oğlunu Karakorum'a geri çağırdığına işaret eder. Muhtemelen varisi onaylamak ve büyüyen düşmanlığı yatıştırmak için. Ancak kader acı bir oyun oynadı. Önce baba 1241 yılında aniden öldü, ardından 7 yıl sonra iktidarda kendisini tam olarak tesis edemeden oğul öldü. Aynı tarihçinin yazdığı gibi Güyük'ün gelişiyle iktidarı ele geçirmeye çalışan açgözlülerin teşebbüsleri son buldu. İronik olan şu ki, onun ayrılışı tam tersine bu teşebbüslere kapı aralığı açtı. Güyük'ün dul eşi, oğul Kaymış, aceleyle naip olarak yönetimi ele aldı. Ancak onun hükümranlığı zayıflık ve kargaşa ile eş anlamlı olarak krizi daha da derinleştirdi. Hanın naaşı defin için uzak Moğolistan'a, Çinyan Vadisi'ne veya Kara İrtiş'in yukarı havzalarına gönderildi. Gök kubbe adeta imparatorlukla birlikte onun gidişini ağlıyordu. Vakaya nüvisler öldüğü yılın şiddetli bir kuraklıkla geçtiğini kaydettiler. Peki zehir var mıydı? Tarih bize doğrudan kanıt, tüpteki smokin bırakmadı. Modern değerlendirmeler doğal nedenlere daha fazla yöneliyor. Yılların suvari hayatı, alkol ve sonsuz entrikaların gerginliğiyle zayıf düşmüş bir organizma dayanamamış olabilir. Ancak Moğol hanları söz konusu olduğunda zehirlenme versiyonu asla sadece bir tıbbi teşhis değil, aynı zamanda bir siyasi eylemdir. Güyük'ün ölümünün gerçek nedeni ne hastalık ne de zehirdir. Asıl sebep, içeriden parçalanan dünyanın en büyük imparatorluğunda iktidarın bedelidir. Yönetmesi gereken sistemin rehini oldu ve onun ölümü imparatorluğun çöküşünü geciktiren ancak engelleyemeyen o tetikleyici oldu.
Möngke'nin ölümü. İmparatorluğu durduran sessiz han. Ölüm tarihi ve yeri: 11 Ağustos 1259, Diavcu Kalesi. Bir anlığına tek bir insanın hayatının tüm bilinen evrenin kaderine bağlı olduğunu hayal edin. Bir ülkenin değil, bir kıtanın değil, tüm bilinen dünyanın. Şimdi kronometreyi başlatın.
11 Ağustos 1259. Bir Çin şehri olan Hezhou'nun, günümüzdeki Chongqing'in duvarları önünde sıcak ve bunaltıcı bir kuşatma ortamında bu adam ölüyor. Adı Möngke, Moğol İmparatorluğu'nun büyük hanı. Onun ölümü sıradan bir hükümdarın sonu değil, tarihin gördüğü en büyük imparatorluğun dağılma sürecini başlatan tetiğe basmak gibi. Peki bu tam olarak nasıl oldu? Tarih bize net bir rapor bırakmadı. Elimizde sadece veri parçacıkları, çeşitli versiyonlar ve devasa, sessiz sonuçlar var. Möngke tipik bir göçebe lideri değildi. Büyük babası Cengiz Han önüne çıkan her şeyi süpüren coşkun bir nehirse, Möngke daha çok derin ve sessiz bir göldü. Tarihçiler onun ağırbaşlılığını, az konuşmasını ve gürültülü şölenlere olan ilgisizliğini not etmişlerdir. Onun gerçek tutkusu avcılıktı. Belki de dünyanın yarısının hükümdarının bedenindeki gerçek bir göçebenin ruhunun son sığınağı. Ruhlara ve kahinlere inanırdı. Ancak ölüm anında çok daha dünyevi bir güçle yüzleşti, savaşın şansıyla. 1258 yılında Möngke, bölgedeki son boyun eğmeyen düşman olan Güney Song İmparatorluğu'na karşı büyük bir sefere bizzat öncülük etti. Son bir hamle, son bir zafer ve Çin tamamen boyun eğdirilmiş olacaktı gibi. Ancak küçük bir balıkçı kasabası olan Hezhou, günümüzdeki mega kenti Chongqing, onun yolunda aşılmaz bir kaya gibi durdu. Kuşatma uzadı. Ve işte burada gizem başlıyor. Güçlü Han'ın ölümünün nedeni neydi? Bir numaralı versiyon kahramanca, ok. En mantıklı senaryo, Möngke'nin kuşatma sırasında bir düşman okuyla vurularak öldüğüdür. Ama kanıt nerede? Ne kesin yara tanımları ne de olaya tanıklık edenlerin ifadeleri. Sadece yıllar sonra yazılan kroniklerdeki imalar. 2 numaralı versiyon sıradan, hastalık. Güney Çin yazları sıcak ve nemlidir. Kalabalık ve hijyenik olmayan kuşatma kampında dizanteri veya başka bir salgın hastalık kol geziyor olabilirdi. Bozkırların kuru havasına alışkın bir insan için bu ölümcül bir yargı olabilirdi. Peki dosya kapanıyor mu? Tam olarak değil. Çünkü Möngke'nin ölümünün gerçek hikayesi tıbbi raporlarda değil, anında ve şoke edici sonuçlarında yazılı. Han'ın cesedi, pahalı ipeklere sarılarak Moğollar için kutsal olan topraklara kuzeye götürüldü ve onu takip eden bir zincirleme reaksiyon başladı. Orta Doğu'da neredeyse hiçbir rakibi kalmayan ve Mısır'a ve belki bir daha da ötesine Afrika'ya ilerlemeye hazırlanan kardeşi Hülagü ölüm haberini aldı. Bozkır kurallarına göre her şeyi bırakıp yeni hanı seçmek üzere ordugaha dönmek zorundaydı. Onun ayrılışı bölgenin jeopolitiğini anında yeniden başlattı. Yenilmekte olan Memlükler bir nefes alma fırsatı buldu ve kısa süre sonra Moğollara Ayn Calut'ta ezici bir darbe indireceklerdi. Ancak en önemlisi Möngke'nin ölümü tahtı boş bıraktı. Ve hemen iki kardeşi Kubilay ve Arik Boke taht üzerinde hak iddia etti.
Tek bir kişinin otoritesiyle ayakta duran Birleşik Moğol İmparatorluğu bir anda birbirine düşman uluslara, yani hanlıklara bölündü. Ve onu bir daha hiç kimse bir araya getiremeyecekti. Sonunda Möngke ister bir okla, ister hummayla, ister başka bir şeyden ölmüş olsun, onun sonu sadece bir ölüm değildi. Bu bir bifurkasyon noktası, yani tüm dünya tarihinin keskin bir dönüş yaptığı andı. Sessiz ve kararlı han, ölümüyle dünyanın hiçbir ordusunun başaramadığını yaptı. Moğol fetih makinesini durdurdu ve onu parçalara ayırdı.
Arık Böke, savaşın yiyip bitirdiği kardeş. Ölüm tarihi ve yeri 1266, Karakurum, Moğolistan. Hiç aile içi bir anlaşmazlığın geri dönüşü olmayan bir noktaya geldiği oldu mu? Ortada büyükanne yadigarı bir daire değil, tarihin gördüğü en büyük imparatorluk varken. İşte Arık Böke, Kubilay Han'ın küçük kardeşi tam da böyle bir kırılma noktasında kendini buldu. Onların çatışması sıradan bir prens kavgası değildi. Bu bir medeniyet tercihiydi. Çin'de kök salmış olan Kubilay, imparatorluğun geleceğini fethedilen kültürlere uyum sağlamakta görüyordu. Arık Böke ise eski Moğol muhafazakarlarının sesi oldu. Bozkır'ın sadece bir vatan değil, en doğru dünya görüşü olduğuna inananların. O sadece bir rakip değil, geleneğin yaşayan bir temsilcisiydi. 1260 yılında akıl almaz bir şey oldu. Demir disiplin üzerine kurulu Moğol dünyası ikiye bölündü. İki ayrı kurultay toplandı ve imparatorluğun iki büyük hanı oldu. Kardeşler sadece birbirlerine değil, Cengiz Han'ın yarattığı sisteme de meydan okudular. Ancak rakibiniz yerleşik ekonominin tüm gücünü kullanırken sizin ana dayanağınız göçebe prensipleri ise savaşı nasıl kazanırsınız? 1263 kışı Arık Böke için bir gerçeklik anına dönüştü. Ona öldürücü darbeyi Kubilay'ın ordusu değil, basit bir kıtlık vurdu. Birlikleri ve sürüleri, onun en önemli stratejik kaynağı, ölmeye başladı. Bu onun siyasi zayıflığını ortaya seren bir doğal çöküştü. Müttefikleri geminin battığını hissederek teker teker Kubilay'ın safına geçtiler. 1264 yılına gelindiğinde bir zamanlar tahtın meşru varisi olan Arık Böke bir sürgüne dönüşmüştü. Teslim olması bir zayıflık göstergesi değildi, bir çaresizlik eylemiydi. Ve işte burada Kubilay, görünüşte merhametli olan ilk hamlesini yaptı. Kardeşini affetti. Ama Moğol siyasetinde bedelsiz af diye bir şey yoktu. Bu bir yıllığına dondurulmuş bir sevgisizlikti. Mağlup edilen kardeşini bir yıl boyunca huzuruna çıkmaktan men etti ve başkalarına ibret olsun diye onun en yakın 10 yardımcısını idam ettirdi.
Acımasızca mı? Evet. Ama o zamanın standartlarında aynı zamanda kuşkulu bir şekilde yumuşak. İşte tam burada hikayenin en gizemli kısmı başlıyor. Kubilay, kardeşinin kaderini belirlemek için bir kurultay, Moğol soylularının yüce mahkemesi toplar. Ancak mahkeme gerçekleşmez. Ya diğer hanlar kendi iç çatışmalarıyla çok meşguldür ya da baş yardışlar tam zamanında ölürler. Tesadüf mü? Hiç sanmıyoruz. Ve final. 1266 yılının başlarında yargılanmayı beklerken Arık Böke aniden ölür. Resmi versiyon hastalık, gayri resmi versiyonsa büyük siyasetten uzakta, onurlu bir sürgünde sessizce öldüğü yönünde. Ama dürüst olalım. Onun ölümü Kubilay için ideal bir çözüm oldu. Onu itibarını lekeleyebilecek olan öz kardeşine idam cezası vermek zorunluluğundan kurtardı. Arık Böke, kıtlıkla zayıf düşmüş, müttefikleri tarafından terk edilmiş ve manevi olarak yıkılmış bir halde kardeşinin inşa ettiği yeni dünyada hayatta kalamadı. Ölümüne zehir ya da hançer değil, içinde yaşadığı çağın, saf bozkır döneminin sona ermesi neden oldu. Onun ölümü, galip tarafı en zor karardan kurtaran iç savaşa yazılmış sessiz ama anlamlı bir epilogtu.
Hübilay'ın ölümü her şeye sahip olan imparator nasıl söndü? Ölüm tarihi ve yeri 18 Şubat 1294, Hanbalık, modern Pekin, Çin. Her şeye ulaşmış bir hükümdar düşünün. Çin'i fethetmekle kalmadı, onun imparatoru oldu ve Yuan hanedanını kurdu. Hanbalık'taki, geleceğin Pekin'indeki sarafı görülmemiş bir lüksün simgesiyken, orduları komşularına korku salıyordu. Ancak ne hazineler ne de mutlak güç iki şeye karşı bağışıklık satın alamaz: Genetiğe ve ıstıraba. Hayatının sonuna doğru tüm Asya'nın önünde titrediği adam Hübilay Han, kendisine karşı verdiği savaşı kaybediyordu. 78 yaşındaydı. 13. yüzyıl standartlarına göre derin bir ihtiyarlık çağıydı. Ancak sadece yaşlılıktan sönmüyordu. Onu öldüren, imparatorluğun en iyi şifacılarının bile çaresiz kaldığı bir talihsizliklerin kombinasyonuydu. Hübilay'ın kişisel bir diyetisyeni olsaydı dehşet içinde kaçardı. Han, büyük hükümdar statüsünün tıbbın kurallarını görmezden gelmesine izin verdiğine samimiyetle inanıyordu. Bedeni iştahının kurbanı oldu. Kronik gut ve birçok tarihçiye göre diyabet onun sadık ve işkence edici yoldaşları haline geldi. Eklemlerindeki dayanılmaz ağrı nedeniyle hareket edemeyen ancak ruhsal boşluğunu bol ziyafetler ve güçlü kımızla bastırmaya devam eden bir hükümdarı hayal edin. Bu klasik bir abonelikle kendine zarar verme durumu. Ancak bu aboneliğin bir tetikleyicisi vardı. Kişisel bir trajedi. 1281'de en sevdiği karısı Çabi, onun başlıca desteği ve danışmanı öldü. Ve sadece 5 yıl sonra 1286'da ona yeni bir darbe daha geldi. Tahtın varisi ve gözde oğlu Çinkim öldü. Bu sadece bir politik kriz değil. Hübilay'ın kişisel evreninin çöküşüydü.
Ondan sonra tamamen yıkıldı. Devlet işleri arka plana atıldı. İmparatorluk ataletle memurlar ve ailenin diğer üyeleri tarafından yönetildi. Han'ın kendisi ise gücünün çaresiz kaldığı sorulara yanıt bulmaya çalışarak mistisizm, şiir ve Budist felsefede teselli aradı. Kutsal yılbaşı törenlerinden bile vazgeçti. Bir Moğol hükümdarı için akıl almaz bir adım ki sembolik olarak şunu ifade ediyordu: Zaten zihninsel olarak burada değilim. Dünyadaki en güçlü insansınız ve geleneksel yöntemler işe yaramıyor. Ne yaparsınız? Doğru, hayatınızı kurtarmak için uluslararası bir ihale başlatırsınız. Hübilay sarayını bir alternatif tıbbın kliniğine dönüştürdü. Her şeyi denedi. Çin iksirleri, yerel bilgelerden otlar ve akupunktur, Tibet pratikleri, Budist keşişler ve onların ritüelleri, Kore şamanizmi, hastalığı kovmak için ayinler ve büyüler. Ama hiçbiri işe yaramadı. Bu, kanıta dayalı tıpla umut tıbbı arasındaki bir savaşın prototipiydi. Ne yazık ki Hübilay için bir mucize gerçekleşmedi. Kaderin ironisi, Hübilay'ın 18 Şubat 1294'te bir isyan ateşinde veya savaş alanında değil, nispeten istikrarlı bir ortamda kendi yatağında ölmesidir. İmparatorluğu sağlamdı ama kendisi fiziksel ve manevi olarak tükenmişti. Ölümü ani bir kopuş değil, yavaş bir sönüştü. Ölümünün hikayesi anti-Hollywood senaryosudur. Bu, gezegenin en güçlü hükümdarının kendi bedeni ve ruhuyla olan savaşı kaybetmesi, en büyük imparatorlukların bile önce insanın içinde yıkıldığını kanıtlayan hikayesidir.